Herkese merhabalar arkadaşlar. yirmi bir Nisan Perşembe günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. dokuz koşulu Ankara tahminleriyle sizlerleyiz. Arkadaşlar dokuz koşuda baktığımızda şöyle beş tanesi çim, dört tanesi kum pisti olmak üzere dokuz adet yarış bulunuyor. İlk yarış ikide koşulacak. İlk altılı başlıyor. İkinci altılı ise saat üç buçukta dördüncü koşuyla birlikte kum pist yarışıyla start verilecek arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. İzmir tahminleri de bu arada kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Yine orada dokuz koşu iki altılı ganyanlı bir program var. Son yarışta ise bizim safkanımız Bijeroğlu start alacak orada. Onu da belirterekten başlayalım tahminlere. Arkadaşlar iki bin mesafe kum pist, on altı handikap, dört yukarı İngilizler. Ee, bir numara Iguazu Falls, Vedat Abiş'le birlikte start alacak olan safkan on altı gün evvelde en son yarış galibiyeti elde eden bir isim. Ben açıkçası bu ismin stilini çok beğeniyorum. Yani çok kuvvetli isimler var burada. beş numara Alöş ve altı numara Heman gibi e, isimler start alacak. Ancak ben bir numara Iguazu Falls'u avantajlı görüyorum. E, yani net bir şekilde burada Iguazu Falls'u ben tek olarak görüyorum. Risk almak istemeyenler beş numara Alöş'ü başta, beş numara Alöş başta olmak üzere başka isimleri yazabilirsiniz arkadaşlar. Müslüm Çelik binecek Alöş'e de. Burada ya kilo avantajı var ama iki kilo e, çok bir şey değil o. Yani zaten elli dokuz buçuk altmış bir buçuk arasında çok bir e, oynama olmuyor biliyorsunuz ki. E, bir numara Iguazu Falls avantajlıdır. Ben tek diyorum. Dileyenler buraya başka at yazabilirler. E, seçenekler bol ancak beş numara Alöş ikinci isimdir. Onu da belirtmiş olalım. Geçelim. İkinci koşu şart dört üç yaş İngilizler bin iki yüz mesafe çim pist yarışı arkadaşlar. Burada uzun bir arayla gelen ve çim pistte burada e, hani son yarışlarını izlediğimiz tek isim Gökhan Kocakaya ile Ladies Secret arkadaşlar, dört numaralı safkan. E, gördüğünüz gibi idman bilgisi yok, o yüzden birazcık da riskli olacak ama dört numara Ladies Secret'ı buraya yazacağız zaten. Bir de bir numara Nazik Endam Müslüm Çelik'le birlikte tercih ederseniz bence iyi olur. Ya bir dört yapılır veyahut da risk alıp dört numarayı tek geçeceksiniz. Ee, yani ama ben burada bir dört öneriyorum. E, çünkü zaten ben burada e, bir numarayı tek verdim Iguazu Falls'u bir önceki koşuda. Onun için burada bir dört diyorum. Yani onu belirteyim. Ama dediğim gibi hani dört numarayı tek geçerseniz de bir problem yoktur burada. E, bu şans denenebilir. Geçelim üçüncü koşu şart üç dişi dört yukarı İngilizler bin dört yüz mesafe kum pist yarışı arkadaşlar. sekiz safkan start alıyor burada. En son yirmi üç gün evvel yarış kazanan Müslüm Çelik'le birlikte Macao iki numaralı safkan. Yine burada benim favori gördüğüm isimdir. Ben Macao'yu burada tek veriyorum. Yani ilk altılıda iki tane teke çıkmış olduk böylelikle. Ee, yani burada başka ata gerek yok bence. Hiçbir şekilde gerek yok. İste-, isteyenler ilk koşuda tek geçmeyebilirsiniz bile. Hani buna istinaden. Ee, ikinci koşu zaten bir dört verdik. Buraya da başka at yazarsınız ilk koşuya. Aloş olabilir. Üçüncü koşuda da dediğim gibi zaten Macao tek diyoruz. Ee, yani diğer isimlerde ben ciddi bir rakip görmüyorum. Onu belirteyim. Zaten handikap puanları da bize bu gerçeği net bir şekilde gösteriyor.
Macao da net bir şekilde formda gelen bir isim. Son üç yarış iki iki bir geliyor. Geçelim arkadaşlar dördüncü koşuyu on altı handikap dört yukarı Arap atları iki bin mesafe kum piste çıkacaklar. İki yarıştır birinci gelen bir numara Özgen Ağa diyeceğiz ilk tercih olarak. Yine Özgen Ağa da burada e, büyük bir favori. on beş gün evvel en son yarış kazanmış bir isim. Ancak ben burada bir isim daha söyleyeceğim özellikle. Müslüm Çelik'le birlikte Hızlı Kuruş. Bir de arkadaşlar Gül Baba yedi numara elli iki buçuk kiloda Vedat Abiş'le start alacak. Son yarışları dört iki üç geldi. E, Hızlı Kuruş ise son yarış tabela dışı olmasına karşın bir önceki yarışını kazanmış bir isim. Aman dikkat diyeyim. Arkadaşlar bir, beş ve yedi numara buradaki tercihlerimdir. Dileyenler başka atları ilave edebilirler. Can Seklavi ile veya e, Güven Ağa ile burada deneme yapabilirsiniz başka atları. E, dilediğiniz ölçütte genişletebilirsiniz burayı. Beşinci koşu meydan üç yaşlı İngilizler bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak. dört numara Grey Eagle diyeceğiz arkadaşlar buraya. E, iki yarıştır üçüncü gelen Safkan çim pistte gayet iyi bir performans izletiyor bize. Aynı zamanda Harlan Draka diyeceğiz Özcan Yıldırım'la birlikte. O da yirmi altı gün evvel çimde ikinci oldu. Ya burası dört beş yeterlidir ama dileyenler Müslüm Çelik'le üç numara Daylight Ride ve Ayhan Kurşun'la iki numara Chain Breaker ilaveleri yapılabilir buraya. Vedat Abiş'le Nora Shine on numarayı da deneyebilirsiniz. Burada Vedat Abiş de iyi binecektir. Uzun arayla gelen bir safkan on altı gün evvel üçüncü oldu ki daha evvelki ilk koştuğu yarışta çim pistte ikinci olmuştu bu safkan arkadaşlar. Bu şekilde e, ilaveler yapılabilir ama dört beş küçük kupon için dediğim gibi yeterlidir. Geçelim altıncı koşuya. Kısa vadede üç yaş İngilizler bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak olan bir yarış. Arkadaşlar altı safkan start alıyor. Burada birbirinden e, iyi diyebileceğimiz düzeyde isimler var. Ancak bir tanesi var ki hepsinin daha üzerinde. O da dört numara Yenefer isimli safkan arkadaşlar. Yani burada Lucky Fest olsun, Zolomum, Osiris, Rising Man, Hikaye, bunların hepsi kendilerini az çok belli etmiş isimler. Ancak Yenefer bu grubun biraz daha üzerinde. Nitekim handikap puanı da zaten bize bunu anlatır düzeyde. on bir gün evvel de en son yarış kazanmış bir isim Yenefer. dört numara Yenefer Ayhan Kurşun'un elli altı kiloda. Özellikle de ikinci altılı ganyan için bankomuz diyoruz. İlk altılıya da dileyenler tek atabilirler. Zaten e, teklerimiz var, iki tane var. Üçüncü tek olur burası. Dileyenler bunu yapabilirler. E, ilk altılıda tek yaz, yapmayabilirsiniz. Burada diğer isimleri deneyebilirsiniz belki tutarsa diye ama bence ikinci altılıda kesinlikle tek olur zaten. dört numara Yenefer arkadaşlar altıncı koşuda Ayhan Kurşun'la birlikte tek diyoruz. yedinci koşuya geldik. yedi safkanın start alacağı şart dört. dört yaş Arap atları bin dört yüz mesafe çim piste çıkacaklar. Burada Mertcan Çelik'le birlikte en son on dört gün evvel de çim pistte yarış kazanmış olan Yener Bey üç numara diyeceğiz. Yanına arkadaşlar e, uzun bir arayla gelen Hızlı Cesur var. Gökhan Kocakaya ile birlikte iki yüz on yedi gün arayla gelen bir safkan. Ancak bu mesafede bir otuz üçlerde derece elde edebildiğini gördüğümüz bir isim. E, son, son çim pisti yarışlarında bir dört bir iki şeklinde gelmişti.
Ben burada Gökhan Kocakaya ile birlikte bu ismin yazılması taraftarıyım. Yine uzun araya gelen bir diğer safkan, anne tarafı Josh, babası Turbo olan Berk Timur dört numara Vedat Abiş'le birlikte yazılması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Ee, ve tabii ki buraya bir diğer ilave tek çarem elli iki kiloda Kaysberg temsilcisi e, yedi numaralı safkan yirmi üç gün evvel beşinci oldu. Bir yarış görmüştü. Şu anda daha iyi koşacağına eminim. O yüzden burada arkadaşlar üç, dört, beş, yedi şeklinde dört safkanlı bir e, oyun sunuyorum sizlere. Dileyenler buraya e, bütçeniz el veriyorsa haş yapıp hepsi deyip geçebilirsiniz. sekizinci koşu şart dört dört yukarı Arap atları bin dört yüz mesafe çim piste çıkacaklar. dokuz gün evvel en son yarış kazanan Yiğit Batuhan iki numaralı safkan burada ilk vereceğimiz isim. Uzun arayla gelen Erkmen diyeceğiz. üç numara Saadettin Boyraz'la birlikte start alıyor. iki yüz on günlük bir arayla geliyor olması da karşın çim pistte gayet iyi bir safkan olduğu için veriyoruz. Bir de yakın dönemde koşmuş, beş gün evvel start almış olsa da burada kalitesiyle ve de mesafenin kısa olmasıyla beraber şansı olacak olan bir numara Deli olan diyeceğiz arkadaşlar. Küçük kupon için yeterlidir bu. Geniş kupona dileyenler burada e, jokeylere güvenerek dört numara Vampir burada Gökhan Kocakaya ile veya Ceyda Hatun Ayhan Kurşun'la birlikte beş numara veya Müslüm Çelik'le sekiz numara Sevalcan'la ilave yapabilirsiniz diyorum kuponlarınıza. Geçelim arkadaşlar dokuzuncu koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak bir koşu. beş numara Love Full'la başlayacağız arkadaşlar. on üç safkan start alıyor gördüğünüz gibi. Loveful burada son iki yarışın çim pistte ikinci gelmiş bir isim olarak favori halindedir. Mehmet Salih Çelik'le birlikte start alacak olan isim e, favoridir burada. Size bu koşu için bir idman göstereceğim ama idman göstermeden önce bir ismi daha söyleyeyim. Catch iken arkadaşlar on bir gün evvel çimde en son yine üçüncü olmuştu. Diğer isimler için öncelikle bir idman göstereceğiz. Ondan sonra başlayacağız arkadaşlar diğer ilaveleri yapmaya. Linus gördüğünüz gibi on numara bir sıfır üç yirmi dörtlük bir işle geliyor. Tabi kum pist idmanı ancak Safkan gayet hazır durumda. Net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Diamond Candy yine otuz sekiz yetmiş yirmi dört otuzluk güzel bir idmana sahip. bir sıfır iki yirmi dört yetmiş King Thunder dört numara çok güzel bir idmana sahip durumda şu anda. Kondisyon olarak gayet iyi. Ee, diğer safkanlar da birbirlerine yakın düzeylerde gelmişler. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şimdi burada diğer isimlerle ilgili önerilerimizi belirtmemiz gerekirse ilk kez start alacak olan safkanlar altı numara yedi numara burada tercihen yazılabilirler. Onu da belirtelim. King Thunder yazmanızı öneririm arkadaşlar. dört numarayla deneme yapabilirsiniz burada. Lioness zaten Gökhan Kocakaya da biniyor. E, Vefa İbrahim Arıcı ekürüsünün safkanı on numaralı safkan. Burada doksan üç gün arayla gelen bir isim. Açıkçası şansı olacaktır diye tahmin ediyorum. Zaten diğer isimlerde bir de Diamond Candy vardı. Diamond Candy de e, son yarışlarına baktığımızda dört iki dört iki gelmiş bir isim. Burada yine şansını gördüğüm bir safkan konumundadır. Yani Loveful beş numara avantajlı, yanına Catchy Can'i yazıyoruz. beş sekiz yapıyoruz. Ondan sonrasında diğer belirttiğim safkanlardan Bütçenize uygun şekilde genişletmek istediğiniz ölçütte bu koşuda arkadaşlar diğer isimlerden ilaveler yapabilirsiniz diyorum. Bu şekilde bu videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. E, teklerimiz zaten bellidir. Özellikle ilk altılı ganyanda çok rahatız. Yani altıncı koşuda dört numara Yennefer başta olmak üzere bu teklerde biliyorsunuz ki. E, öte yandan diğer ayaklarda yine iki numara Macao dedik mesela üçüncü koşuda tekimiz var. E, ikinci koşuda dileyenler dört numara Lady Secret tek atabilir ancak ben bir numara Nazik Endam'ı da yazmanız taraftarıyım. Ve ilk koşuda da bir numara Iguazu Falls tektir. Yine dileyenler zaten tek var deyip beş numara Aloş'u de yazabilirsiniz diyorum buraya arkadaşlar. Bu şekilde bu video bitiyor. İzmir videosu da yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Dilerseniz katıl üyesi de olabilirsiniz diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.